Merhaba arkadaşlar, ben B R iki yüz elli ikiden Berkay. Bugün sizlerle <clears throat> parkur yapacağız. Biraz erken başlattım ama olsun. Ee, bu videoya garanti koyacağım. Kanalda uzun zamandır videolar gelmiyor. Hemen onu da söyleyeyim. Lan ben burayı kaç kere bitirdim arkadaş. Ee, işte okuldu falan derken şimdi on beş tatil geldi. Yani, e, Eren'le birlikte video çekeceğiz diyorduk. Ee, işte kulaklığı yoktu. Yani mikrofonu yoktu. Ha. Dur yapacağım ya ben burayı. Allah'ım ya, daha dün yapıyordum arkadaş.
Lan ne oldu birden?
Heh.
Ha?
Ay yanlışlıkla oldu. Sikeceğim annenizi bir. Ha, ve gidin şöyle ya. Ah, şuraya geçemedim yine. Ben bunu sekiz saniyede bitirmiştim. Şimdi neden bitiremiyorum? Ha bak gene olmadı. Neyse. Hemen bu arada duyurum, duyurum da yapmış olayım. Ee, kanalımız genellikle Minecraft üzerine olacak. Yani Minecraft videoları gelecek.
Ah.
Onu da söyleyeyim. Ay. Heh, şunu da şöyle yap. Ah! Dur lan. Ya bitecek ya bu. Elinde sonunda bitecek bu arkadaş. Öyle geçilir mi ya? Şu üstün neyine koyuyorsunuz? Şu cam neden var? Ya dur geçeceğim. Ya geçemiyorum. Şimdi buraya gelemiyorum yani. Allah'tan webcam'ı açık bırakmadım. Şu an çıldırıyorum. Parkurlar çok kötüydü de ben burayı çok bitirdim. Hatta kardeşim var küçük, onunla beraber bitirdik. Daha minnacık da olsun. Minnacık dedim bire gidiyor yani. Minecraft'ta çok seviyor. Ya şu yukarıdaki şey. Neyse. Şöyle. Şuraya geçemiyorum şimdi ya. Neyini geçemiyorum ben bunun da. Şöyle, dur bakayım şimdi şöyle. Şöyle.
Şöyle diyeyim bakayım. <laughs> Oho, uçtum valla. Neyse biz devam edelim dur. Nereden lan ya? Ee, parkur bitmezse de bitiremeyeceğiz. Öyle bitireceğiz videoyu da. Şu an sinirime ölüyorum. Oh be, bitiriyoruz. Evet, sonunda çabuk girmeliyim. Şurayı bastım. <gasps> Öleceğim ya. Of. Ya. Çabuk. Ya nasıl ya, ben suya değmedim ki. Suya değmedim ama az önce cidden. Neyse. Videoyu yaparken edit şey yap, editlerken falan işte. Adı aklıma geldi. Neyse, yapacağım ya, ben buraya yapana kadar bırakmayacağım arkadaş. İnatçıyım. İnadım inat. Evet şimdi. Ee, en fazla ben sekiz saniye. Ve bitti. Oha, dokuz saniye mi? Benim buradaki Nikon'um kaçmış? sekiz saniyemiş. Neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu bitiriyorum. Zaten serverda anlamışsınızdır hangi server olduğunu. Spawn neyse. Görüşmek üzere.